Yine hicap arkasından. Yani bir engel arkasından. Perde gerisinden vahye örnek. Diyor ki Allah Azze ve Celle o mübarek vadide ağaçtan, ağaç istikameti, istikametinden, o vecihten ey Musa ben Allah'ım diye konuştu. Allah Azze ve Celle. Kellemallahu Musa teklimen diyor ya, Allah Musa ile konuştu. Nereden konuştu? Ağaç istikametinden, ağaçtan konuştu Allah Azze ve Celle. Yani bir ne arkasından? Perde arkasından. Yine başka kardeşlerim bir engel arkasından rüya yolu var. Allah'ın rüyayla konuşması var, vahyetmesi var. Bu engele. Diyor ki İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'a ben uykuda seni boğazladığımı görüyorum. De bakayım sen ne diyorsun? Oğlu İsmail'e. Rüya görüyor ve rüyasında İsmail Aleyhisselam'ı boğazladığını görüyor. Sonra diyor ki de bakayım sen söyle ne diyorsun, ne söylüyorsun, görüşün nedir bu konu hakkında? Zaten İsmail Aleyhisselam şöyle diyor ya baba ne rüyası? Yani rüya müya ne yani rüyayla o karabasan o vehimdir o yani öyle kabustur o, öyle rüya mı olur? Rüyayla hareket mi edilir? Demiyor değil mi? Şimdi herkes ya öyle mi diyor acaba diye bir şaşkınlığa düştü. Ama öyle diyor olması lazım sünnet inkarcılarına göre. Niye? Ya baba dur bekle ya, bir vahiy gelsin, bir Kur'an ayeti yani bize bir sahife gelsin. Öyle rüyayla müyayla olur mu bu iş? Nerede, hangi ayet? Baba. He? Diyebilir ki bir kişi ki İsmail Aleyhisselam ne diyor kardeşlerim? Ey babacığım, emrolunduğun şeyi yap. Yani onun Allah'tan gelen bir emir olduğunu biliyor o rüyanın ve emrolunduğun şeyi yap diyor. Onun Allah'tan geldiğini biliyor. Kaldı ki kardeşlerim, bir kişi de derse ki ya İsmail Aleyhisselam bunu diyecek tabii. Yani o çocuk, o da babası. Fakat öyle değil. Allah katındaki derecesini yine Allah Azze ve Celle söylüyor İsmail Aleyhisselam. Neymiş İsmail Aleyhisselam'ın konumu? O sadıkul vaad. Yani kardeşlerim Vaadi kesin, sözü doğru. Allah katında muteber, itibarlı bir kişi. Ve bir nebi ve bir Resuldü. Ayette Allah Azze ve Celle söylüyor. O Resul ve Nebi bir kimseydi. Yani İsmail Aleyhisselam'ın, İbrahim Aleyhisselam'ın doğurması ya o şey doğrulaması, o bir çocuktu canım yani o söyler böyle şeyler değil. O sadıkul vaad. Bir nebi ve bir Resuldü. Bir nebi, bir Resul öylesine bir söz söylemez. Onu çocuk yerine koyamazsın. Yani böyle bir makamdaki bir kişiden bahsediyoruz. İbrahim Aleyhisselam'ın rüyası için emrolunduğun şeyi yap baba diyor. Bu makamdaki kişi. Dediğimiz gibi yani baba ya hani yani vahiy gelsin yani rüyayla müyayla olur mu öyle şeyler? Demiyor. Şimdi diyenlerin tam tersine. Evet. Bu yaklaşımın Allah Azze ve Celle'nin bu şekliyle rüyayla ona emir getirdiğini bilerek bunu doğruluyor ve kabulleniyor ve bunun yapılmasını istiyor İbrahim Aleyhisselam'dan. Onaylıyor. Ve İsmail Aleyhisselam'ın bu sözünü de yani emrolunduğun şeyi yap baba sözünü de Allah Azze ve Celle tasdikleyerek bize bildiriyor. İsmail de bu hataya düştü demiyor. Tasdikliyor ve diyor ki İbrahim İsmail Aleyhisselam beni sabredenlerden bulacaksın. Ee, estağfurullah. İsmail Aleyhisselam beni sabredenlerden bulacaksın diyor. Allah Azze ve Celle de İsmail Aleyhisselam'ı sadıkul vaad diye övüyor. O bir nebiydi diyor. O bir resuldü diyor. Yani sözünü tenkit etmiyor, sözünü doğruluyor. Burası çok önemli. Rüya ile geliyor haber. Ya baba yani bir rüya üzerine benim boğazımı mı keseceksin demiyor. Doğruladığını da Allah Azze ve Celle doğruluyor. Evet. Ya belki şu olabilirdi. Hemen bir sonraki adımda bu haberi üzerine yani İsmail Aleyhisselam bunu da değerlendirebilirdi. Baba dur biraz bekle, belki başka bir haber gelecek. Belki senin gördüğün rüyanın yanlış olduğu ya da şöyle bir vahiy gelecek sana. Ey İbrahim, bir rüya üzerine çocuk mu boğazlanır diye belki bir ayet gelecek. Bekle de diyebilirdi. Bunu neden aldım biliyor musunuz? İsmini ben size vereyim, Kırpar Aykut ya da gerekirse koyarız. Mehmet Okuyan ve Mustafa İslamoğlu ve avaneleri kardeşlerim İbrahim Aleyhisselam'ın İsmail Aleyhisselam'ı kesme girişimini İbrahim Aleyhisselam'ın kendi vehimleri olduğunu düşünüyor. Yani diyor ki yani İbrahim Aleyhisselam'a bir haller oldu öyle. Kendi kendine kesiyordu. Az kalsın kesiyordu. Allah İsmail Aleyhisselam'ı kurtardı. Öyle diyor.
O yüzden kardeşlerim şu İsmail Aleyhisselam'ın sözü, doğrulaması, Allah katındaki konumu, Allah'ın da İsmail Aleyhisselam'ı doğrulaması kardeşlerim çok önemli. Ve dediğim gibi Allah Azze ve Celle şunu söylemiyor. Ya İsmail, İbrahim rüya üzerine çocuk mu boğazlanır demiyor. Tam tersine doğruluyor, onaylıyor. <coughs> Ve rüyanın İsmail Aleyhisselam'ın boğazlanmasına yönelik bir emir, bir vahiy olduğunu tasdikliyor. Diyor ki ayette Kasas suresinde yine. Nasıl ki her ikisi de teslim oldu. Yani tesniye kullanılıyor, ikili kullanılıyor. Nasıl ki her ikisi de teslim olunca, teslim olduğunda, neden zaten ikisi diyor? Çünkü bu ikisi için de zor. Sadece İsmail Aleyhisselam için zor bir iş değil ki. İbrahim Aleyhisselam da kendi oğlunu boğazlayacak. O yüzden teslim olması gereken sadece İsmail değil, aynı zamanda İbrahim Aleyhisselam'ın da teslim olması lazım. Ayette diyor ki nasıl ki her ikisi de teslim olunca, yani felemme esleme, her ikisi de teslim olunca, demek ki bakın bu doğrulamadır. Her ikisi gelen vahye, gelen rüyanın hakikatliğine teslim oluyor. Ve onu yanı üzerine yatırınca, teslim olup da onu yanı üzerine yatırınca biz ona seslendik. Yani teslimiyetini ispatlayınca, yanı üzerine yatırıp kesmeye kanaat edince işte o zaman biz seslendik. Yani imtihanı geçtikleri zaman. Ey İbrahim, sen rüyanı tasdik ettin. Sen rüyanı tasdik ettin. Bakın kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam'ın gördüğü rüya üzerine tasdik üzerine tasdik. İsmail Aleyhisselam gibi bir Resul ve bir Nebi'nin, bir Sadıkul Va'dın doğrulaması, Allah'ın İsmail Aleyhisselam'ı doğrulaması, doğrulaması, ikisinin teslim olmasını Allah'ın doğrulaması tekrar. Rüyanın da bir vahiy kanalı olduğuna kardeşlerim delillerdendir. Yani ne demek bu tasdik ettin? Yani gereğini yerine getirdin, sana emrettiğim gibi yaptın. Yani Allah bu emri, bu vahyi sahiplenmiştir kardeşlerim bu ayetlerle. Rüya yoluyla gelen vahyi sahipleniyor. Bu da engel üzerinden vahiydir.